Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Karabük Demir Çelik Fabrikalarımız ile birlikte devam edelim. Karabük Demir Çelik Fabrikaları tarafında ise teknik olarak sürekli anlatmış olduğumuz bir kanal hedefi var şirket. Alsat'tan ibaret diyebiliyorsunuz ki anlatıyoruz sizlerle 2023 yılından beri 22'li bantların altına inince almaya başlayan, 30'lu fiyatların üstüne çıkınca da satmaya başlayan kar elde ediyor. Yani bu şirket sadece 22-30 bandında ilerliyor. Bunun dışında ben alayım, bekleyelim, satmayalım diyen kaybedecek diye 2023'ten beri anlatıyorum. Her yayınım aynı. Ve burada da 2025'in sonuna doğru gidiyoruz. Borsa İstanbul rekor tazeliyor farkındaysanız son yaklaşık bir aydan beri. Ve bu süreçte hala görüşümüzü değiştirmiyoruz. Değiştiremiyoruz. Çünkü Karabük Demir Çelik Fabrikaları 2 yıldan beri yaptığını yapmaya devam ediyor. Kendisi bir şey değiştirmiyor ki biz tekniğimizi, mevcut görüntüyü, beklentilerimizde bir güncellemeye gidelim. Analizlerimizde yeni bir sayfa açabilelim. Bu yüzden şirketteki genel görüntü ya şirketin 30'lu bantlara, yani klasik yatay bandı olan 30'lu bantlara gittiği yönünde ya da üst boyun çizgisi diye ifade ettiğimiz kanal hedefine gitme çabası olduğunu vurguluyoruz. Bu kadar. Yani rekor kırsa kırsa 34-35 aralığına giderek bir performans gösterir diye düşünüyoruz. Bu kadar, hani giderse o da. Ki gitmiyor. Yani genelde şirketimiz bildiğiniz gibi şuradaki kanal bandı içerisinde takılıp kalmış gözüküyor 2023'ten beri. Düştüğü fiyatı da hep 22 olarak anlatıyorum biliyorsunuz sizlere. 22'ye kadar düşer. Bu 22, 21 fiyatlama aralığından alırsın. Değil mi? Mantık hep böyle anlatıyoruz. Çok basit bir şekilde vurguluyoruz yani bu olayı. 21-22 alırsın.
Şirket buralara doğru düşer. Açtığın pozisyonu beklersin 30'a gitmesini. İstersen 33'ü sana kalmış. Ama ben genelde hep 30'a geldiği zaman çok fazla düşünmeye gerek yok diye biliyorsunuz ki anlatıyorum. Ama burası 35, 32 ve 30 bant aralığı. Size kalmış. Ben beklerim diyen bekleyebilir biraz da ama bu böyle ilerliyor. Alırsın 21-22'de yeşille gösterelim. Verirsin 30-32 aralığında. Düşer 21-22'ye alırsın. Gider 30-32'ye verirsin 30'dan. Düşer 21-22'ye alırsın. Gider 30'a verirsin. Ha 34'ü görmüş. Sen sat 30'da, çok bekleme 34'ü. Sat. Tekrar düşer 21-22'ye alırsın. Tekrar gider 30'a satarsın. Gider yoklar kıramaz. Yine geri çekilir 21-22'ye düşer alırsın. Yine gider 30'a satarsın. Mantık bu. Bu şirket bunu değiştirebildi mi? 2023'ten beri değiştiremedi. Değiştirmediği müddetçe burada inat edip beklemenin bir anlamı yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Al sat yapsanız daha çok para kazanırsınız. Siz yine Karabük Demir fabrikadan vazgeçmeyin. Siz yine hep burada var olmaya devam edin. Ama fiyatlara da bakın yani. Bu erir gidersin burada, batarsınız. Evet, para tamamen değer kaybı yaşar. Alıp bekledin, 2023'ten beri para değerini tamamen kaybetti. Zararı siz oturun hesaplayın. 2023'ün Temmuz'undan beri yaşanan yükseliş yönü eğilim 22'den aldım ben bekliyorum dediniz. Şirket sadece şu ana kadarki süreçte %29 yapabildi. Bak %29 düşünsenize. Bu kadar. Ne zamandan beri? 2023'ün bak Haziran'ından beri bu olay devam ediyor ve tam 800 gün oldu. 800 günden beri yalnızca işte %33 var. Hani dipten alayım bak. %33 var. 800 günde %33 nedir ki? Düşünsenize 1,5 yıldan beri, 1,5-2 yıldan beri para piyasası fonları bile %200'e yakın prim yaptılar. Para piyasası fonu diyorum bakın. Sıfır risk. Garanti para. Çok geri kaldı. Bu saatten sonra ne yapacak da 2023 yılında ben Temmuz'da aldım diyen bir yatırımcıya ne verecek de bundan sonra 2'ye 3'e katlaması lazım ki anca kaybettiği parasının değerini geri, parasını geri korusun. Bak kazansın da demiyoruz. Vazgeçtik kazanmaktan. Alıp bekleyen kaybediyor Borsa İstanbul'da. Yani bu Erdemir için de geçerli. Sanki sadece Kardemir'e hedef gösteriyormuşum gibi yanlış anlaşılmasın. İskenderun bitirdi yatırımcıyı Erdemir. İskenderun, Kardemir. Kimden örnek verelim? Üçü de aynı. Yani al birini bak diğerine aynısı. Bu yüzden bu mantık bana değişmiyor. Bugün dediniz ki kardeşim bak endeks rekor kırıyor. Var mı bir değişim? Buyurun kendiniz inceleyip bakın. 2023, 2024, 2024 ortası, 2024 sonu, 2025 baharı, 2025'in ortası. Elde var sıfır. Yine gitti. Evet haklısınız, gidiyor ve gitmiyor demiyoruz ki. Bak yine gitti, yine yok. Bugün var mı 30? Bugün var mı 32? Bugün var mı 35? Var mı bir kırılım? Var mı aşılamayan dirençlerin üstüne atan yeni bir sayfa kendini açan bir Kardemir? Yok. Yine geri çekiliyor. Klasik Kardemir. Hedefe git, çek geri. Hedefe git, çek geri. Şimdi yine hedefe gidip geri çekiliyor. Bu yüzden satış yediği fiyatta ineceği aslında teknik fiyatta 28 lira 50 kuruş tabii ki olarak kabul edilecek. 28.50'ye kadar her şey normal. 28.50'nin altına inerse başlayacak zayıflamaya. Yani bu sefer hedefe giden Kardemir hedefi de aşamadı, zayıflayacak diye değerlendireceğiz.
Bu sefer çözülmeye başlayacak iyice. Bakalım, takip ediyoruz. Yine hedefi aşamayan bir Kardemir var. 2023'ten beri aynı şeyi tekrar etmeye, bu AB olayını bir türlü bitiremedi. A noktası B noktası olayından çıkamayan bir Kardemir görüyoruz. Çıkmadığı sürece de bu oyun 800 günden beri olduğu gibi devam edeceğini değerlendiriyoruz maalesef bilginize. Bugün çıkıp da bir şey söylenemez bu şirketle alakalı. Durum bu şekilde. Ve Ereğli Demir Çelik Fabrikaları ile devam edelim. Erdemir tarafında ise teknik bandda sürekli anlatmış ve aktarmış olduğumuz bir konu var. Az önce Kardemir'de de birlikte bahsettik Kardemir anlatırken. 2023'ten beri çok büyük kayıpta biliyorsunuz ki demir çelik yatırımcıları Erdemir alan da çok büyük kayıpta. 2023'ten beri düşünsenize bu şirketin mevcut 20 liraydı 2023 yılında ve 2023'ten beri sadece yapabildiği tek şey 1000 günden beri, bak 1000 gün oldu. %45. Yani düşünün. Böyle bir süreçten şirket ilerliyor. 18-22 aralığındaydı bu şirket. Yapabildiği tek şey işte %45, %55 oldu 1000 günden beri. Çok büyük kayıp var. Alıp bekleyen için bunu tabii ki söylüyoruz. Ha şirket bugün tekniği pozitif değil mi? Pozitif. Pozitif de alıp bekleyen için kardeşim diyor yatırımcı. Ben 2023 yılında 20'den aldım bu şirketi. Bu şirket ancak daha yeni 30 olabildi 2 yıldan beri. Gram altın bile bu süreçte %200 yaptı. Düşünsenize para piyasası fonları %150 yaptı bu süreçte. %150, %200 var bir tarafta. Ya bunlar alternatifler. Diğer seçenekler inceleyip baktığınız zaman ama bizim Erdemir, Kardemir onlar ne yaptılar? Yani bu Erdemir'e özel değil, İskenderun, Kardemir durum farksız. Bunlar ne yaptılar? Hiçbir şey. Yani Kardemir'de de mesela son yaklaşık 800 günden beri diyoruz biz bunu. Yani isterseniz 2 yıl deyin siz buna, 3 yıl deyin. %35 var mesela. %35 evet aldınız ve sadece şu anda %35 kârdasınız. Bunu ifade ediyoruz. Aynı şekilde inceleyip baktığımız zaman işte Kardemir, Erdemir, teknikleri şu anda mesela Erdemir'e yakınlaşalım biraz daha bakalım. Bugün ben 2023'te almadım. Ben 2024'te almadım. Ben yeni aldım. 2025'ten beri diyen için evet bir kar var. O da doğru yerde aldığı içindir. Yani 22'den biliyorsunuz ki bahsetmiştim sizlere. 22 TL ve altından alan Erdemir'de kazanır bu 2025 yılında. Ama onun dışında zor diye ifade etmiştik. Anca orada alırsan, hala orada alan varsa 22'den 21'den taşımaya devam etsin senedini. Bozulacak bir şey yok. Teknikte de bir sorun yok. Şirket yalnızca hedef değere geldi ve hedef değeri aşmakla mücadele ediyor. Bilginize şuradaki hedef değerdeyiz sizlerle birlikte tamamen buraya odaklanmaya devam ediyoruz. Bu noktaya Erdemir aşabilecek mi konusunu tartışıyoruz. Evet ama yani Erdemir de hedefe geldi. Bunu söylememiz gerekiyor. Evet Erdemir de Kardemir gibi o da hedef değerine ulaştı. Hedef değeri burasıydı. 28.800 30.300 bölge aralığıydı ve hedef değeri bundan sonra tek derdimiz, tek konumuz aşabilecek miyiz? 2024 yılında da biz Erdemir'de buraya geldik. Aşamadık, çöktük, yerle bir olduk, gittik 21 TL'ye düştük. Bakalım tekrar geldik, aşabilecek miyiz izliyoruz. Büyük bant, kapıya dayandık. Kritik bir nokta. Aşabilecek miyiz izliyoruz.
Bu yüzden 20-22'de alanlar, daha önce 22-22'de alanlar burada 29-30 alan gelince satmıştı biliyorsunuz ki bak 20'den 22'den aldı, sattı 30'dan kar elde etti. Çünkü şirket geri düştü. Bakalım tekrar şimdi burada 20-22'den almaya başlayanlar satmaya başladılar. Onun satışı var şu anda. O yüzden gidemiyor şirket, takılı kaldı. Öyle kolay değil burayı açmak. Aynen burada olduğu gibi 21'den açtı pozisyonu, kapattı 30'dan, açtı 21'den alttan yerine koydu sattığı malı. Bak şimdi satıyor 30'dan. Açtı yine 21'den, satıyor 30'dan. Bak mantık böyle ilerliyor, görüyor musunuz? 21, 30, 30, 21, 21. Bak yine 30, yine hedefe gitti. Bakalım aşabilecek mi? Aşamazsa yine satış yiyecek. Böyle bir süreç bu. Ve bu süreç 2024'ten beri aşılamadı. Bakalım Erdemir bu 2024'ten gelen süreci şu gördüğünüz bandı bu sefer bu süreçte aşabilecek mi? Bunu takip ediyoruz. Nasıl anlayacaksınız? 28.800 mümkünse altına inmeyen, 30.300 üstü kapanışlar istikrarlı gerçekleştiren Erdemir görmek. Ama baktım gördüm bunlar olmuyor. İşte şirket çözülür. 28'den altına indiği zaman da zayıflar. Bozulur bilginize. İskenderun Demir Çelik fabrikaları ile birlikte devam edelim. İskenderun Demir Çelik tarafında ise teknik manada o da aynı Kardemir ve Erdemir gibi sonunda artık hedeflere gelebildi. Endeks oldu 11.600, rekor tazeliyor. O anca da 41 sınırını daha yeni gelmeye çalışıyor. Bak daha gelmedi bile aslında. 41-44 aralığı biliyorsunuz ki hedeflerde ama işte anca çırpına çırpına şirket 2023'ten beri yatırımcının o kadar çok sabrını zorluyor ki artık bitirdi. Tüketti artık yatırımcı, eritti artık. Yani o kadar büyük bir erime var ki artık yatırımcı tarafından bu şirket bakalım bu nasıl kıvıracak yani bu iş. Yani ne yapacak, %200'e yakın erime var yatırımcı tarafında 2023'ten beri. Hiçbir şey yapmadı çünkü şirket. Alsat dönüyor. Hani bir şirket hiçbir şey yapmaz, yapmıyor işte gördüğünüz gibi. İskenderun Demir Çelik fabrikaları da aynı Erdemir gibi aynen o şekilde duruyor. 2023 yılının başında 35 liraydı. 2023'ten beri bak şu anda herhalde aralarındaki en kötü şirket bu. Hani Kardemir %35 yaptı bu süreçte. %35, %40 yaptı. Erdemir %50, %55 yaptı. İşte bir İskenderun en kötü aralarında. O %13 yapabildi. Ya düşünebiliyor musunuz sevgili dostlar? 1000 günde paranız %13 kazanabildi. 1000 gün önce, bakın 1000 gün önce buraya bir yatırım adı altında İskenderun Demir Çelik fabrikaları alarak bir paranızı, bakiyenizi, bütün emeklerinizi koydunuz. Bir gelecekte bir şey size vaat eder belki diye. Ve bu paranın karşılığı 1000 gün sonraki süreçte sadece %13. %13. Düşünsenize. Yani nasıl büyük bir kayıp. Yani siz düşünün, 2023'te başka bir şeye referans alın kendinize. 2023 yılında şu şu kadardı, bu bu kadar oldu. Biz gittik İskenderun'u aldık, bize ne verdi? O yüzden alıp bekleni kaybettiriyor. Erdemir'de, Kardemir'de. Bunu hep anlattım. Kim para kazandı? Anca maalesef, bak maalesef diyoruz. Çünkü artık oyuna çevirdiler. Fiyatlarla trade odaklı kanal içi oynayanlar para kazandı. Yani oyundan kasıt yani kanal fiyat oynaklığı, yani oyundan kasıt o fiyat oynaklığı. Nedir bu? 41-44 üstte bak şurası kırmızıyla göstereyim. 43, 44, 44, 41, 41 görüyor musunuz? 42, 43, 44, 42, 42 fiyat belli. 2023'ten beri bu böyle. Aşılamıyor burası gördüğünüz gibi. Bak 41, 300, 44, 300 aralığı yazalım.
Buradan satan para kazanıyor. Alttan alan da para, yani alttan alan da yerine koyuyor. Yani al sat tahtası. Alttan al sat. Ya alttan yerine yine sattığım malı yerine koy sat. Yine alttan yerine koy yine sat. Alttan yerine koy yine sattın. Alttan yerine yerine koydun. Bak yine geldi hedefe. Böyle bir süreç. Böylece oynuyor şirketler. Hiçbir şey vermiyorlar. Düşün işte bak 1000 günden beri %13 var. Yani TL bazlı bakıyorsun bak. Reel getiriyi siz hesaplayın. Reel kaybı daha doğrusu hesaplayın. 2023'ten beri. Bu yüzden hep anlattım. Alıp beklemeyin. Al sat yapacaksanız İskenderun'a, Kardemir'e, Erdemir'e girin. Erdemir 22'den 21'den alın. Kardemir 22 TL'den alın. İskenderun ise düşerse 33.80 31.80 aralığından alın. Bu. Bu kadar. Al sat. Kardemir'i al 22'den ver 30'dan. Erdemir'i al 21'den ver 29.300'den. İskenderun'u al 31.800 33.800 aralığından ver 41.44'ü görüyorsan. Bu kadar. Üçü de aynı bak. Hiçbir şey değiştirmezler, değiştirmediler. Ben 2 yıldan beri aynı şeyi anlatıyorum. Yani bu bizle alakası, sizle alakası olan bir durum değil. Yani bu yine mi aynı bir teknik? Evet, yine aynı teknik. Değiştirsin şirket, biz de değiştirelim. 2 yıldan beri bir şirket hiçbir şey üzerine koymaz. 2,5 yıl oldu. Yok. Durum bu. Yani ben İskenderun yatırımcısı değilim ama yatırımcısının kendimi yerine koyduğum için sistem etmemek elde değil gerçekten. Çok yordu yatırımcıyı artık. Çok yordu. Kaldı böylece şirket. Ha derseniz ki kardeşim gitmez mi? İşte dediğim gibi yani gider. 41.300, 44.300 bekleyin tabii ki. Klasik 2 yıldan beri ezberlemişsinizdir fiyatları artık. Ama onların dışına çıkmadan ben pozitif bir şey söyleyemem. Tam tersine 31'ler 32'ler kırılmadan negatif bir şey de söyleyemem. Bunu hep anlattım. Kardemir 22'lerin altına hiç inmedi. Hiç negatif anlatamadık. Ha tabii ki de kısa vadede, orta vadede negatif pozitif oluyorlar ama uzun vadede değişmiyorlar ki. Kardemir'in düştüğü fiyat 22, gittiği fiyat 30. O kadar pozitif olsa ne yazar? 30'u kıramıyor ki şirketler. İskenderun bugün tekniği pozitif değil mi? Pozitif. Kimse negatif demiyor ki şirkete. Ama kırabiliyor mu 41-44'ü? Bir günden beri kırabildi mi 44'ü? O halde teknik pozitif olsa ne yazar, negatif olsa ne yazar? Hükmü yok ki tekniğin. Kaldı şirket burada. Baskı var şirketlerde. Olay bu. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. O yüzden güncellemeye gitmiyorum. Daha doğrusu değişiklik yapmıyorum. 2,5 yıldan beri olduğu gibi 1000 günden beri grafiği sabit tutmaya devam ediyoruz. Durum bu şekilde. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Haftada bire indirdim artık analizleri. Belki 2 haftada bire. Ama yine elimden geldiğince sizler için aktarmaya çalışıyorum. Durum bu şekilde. Gerisi artık Kardemir, Erdemir ve İskenderun'da yeni bir şeyler yazma, yeni sayfa açma durumu onlarda. Ki biz de anlatabilelim durum bu şekilde bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı?
Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.